Münevver'den mektup aldım. Diyor ki, anlat bana doğduğum şehri Nazım. Sofya'dan pek küçükken çıkmışım. Ama Bulgarca bilirmişim. Sofya nasıl şehir? Dinlerdim anamdan. Sofya ufacıkmış. Büyümüştür. Düşün. 45 sene geçmiş. Bir Park Boris varmış o zaman. Dadım sabahları götürürmüş beni. Sofya'nın en büyük parkı olacak. Orada resimlerim çekilmiş. Durur. Bol güneşli, bol gölgeli bir park. Git, orada otur. Belki rastlarsın önünde oynadığım sıraya. Ama sıralar 40 yıl dayanmaz ya. Onlar da çürüyüp değiştirilmiştir. En iyisi ağaçlar. Ağaçlar anılardan uzun yaşar. Git orada en yaşlı kestanenin altına otur bir gün. Her şeyi unut. Ayrılığımızı bile. Sade beni düşün. Münevver'e mektup yazdım. Dedim ki, ağaçlar duruyor. Eski sıralar ölmüş. Park Boris Hürriyet Parkı olmuş. Sade seni düşündüm kestanenin altında. Sade seni. Yani Mehmet'i. Sade seninle Mehmet'i. Yani memleketi.